Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Ryze oynuyorum. Karşımda Yasuo var. Ryze benim en çok oynadığım mid şampiyonlardan bir tanesi. Oyun başı o kadar güçlü değil ama böyle dakika 25'te falan oyun taşımaya başlıyor. Bu maç arkada durabilirsem, yani pozisyon alırsam maçı taşıyabilirim. Hiç Ryze bilmeyenler için hemen bahsedeyim. Ryze manasından güçlenen bir karakter. Ne kadar manası varsa o kadar yetenek gücü kazanıyorsunuz pasifiniz sayesinde. Q skill'i ileri doğru bir atış yapıyor, yetenek atışı. W skill'i adamı yavaşlatıyor. E skill'i de aynı şekilde bir atış yapıyor Q gibi ama bu sefer yakındaki rakiplere sekiyor. Ultisi de sizi bir yerden bir yere ışınlamaya yarıyor. E skill'iniz diğer yeteneklerinize fazla özellik kazandırıyor. Örneğin EW yaptığınızda adam yavaşlamak yerine stun yiyor. EQ yaptığınızda da E sektiği için Q attığınızda diğerleri de hasar yemeye başlıyor. Hemen onları göstereceğim. W ile E açıyorum. Yasuo kayarak üstüme gelebilir. Stunlamam lazım. Şöyle E attım. W bastım, stun yedi. Normalde Ryze'a teleport alıyoruz. 500 gold olduğu zaman Tanrıçanın gözyaşını almamız lazım. Tutarsan alırız. Çok iyi. Flash'ı hadi. Flash'ını attı. Şimdi şuraya hemen pushlayacağım. Çift buff da var. Tabi talon geliyor. Şu büyük men alıp gideyim ben en iyisi. Şimdi bu kadar para olduğu için ilk olarak kayıp cildi alacağım. Bir de çizim alırız. Yasuo'nun Q'larını dodge'lamam lazım. Ultinin pasifinden bahsetmeyi unutmuşum. EQ yaptığınız zaman Q'nun verdiği hasarı arttırıyor. Ultinizin pasifi. Şu an çift buff var. Agresif oynayacağım. Böyle bir dürteyim. Yaklaşmadı. Talon bottaymış. Ben yukarı doğru oynayacağım şimdi. Altta gördüm adamı. Direkt şöyle sektireyim. Sektiremedik. Talon bana gelebilir. Şunu şöyle bir sabitleyeyim. Öldü. Ryze'a maksimum hasar verebileceğiniz komboyu göstermeye çalışacağım. İlk önce Q atıyoruz. Q bekleme süresine giriyor. Ardından E atıyorsunuz. E attığınız zaman Q'nun bekleme süresi sıfırlanıyor. Sırasıyla Q, E, Q, W, Q yapıyoruz. Yasuo gelirse üstünde gösterebilirim de biraz zor gibi. Çok geride oynuyor. Şimdi ilk önce Q atıyoruz. E atıyorum. Q yeniden geldi. W atıyorum. Q yeniden geldi. Bunu hızlı yaptığınız zaman maksimum hasarı verebiliyorsunuz.
Ben de geliyorum. Şurada Yasuo var. Talon çıkmazsa buradan bir yerden. Şunu sıkıştıralım. Kilitledim direkt. Öldü. Ben gidip mid'i pushlayayım. Minyonlar da geldi. Yasuo farmda bayağı geri kalacak. Ben 8 olacağım. 6 level kaldı. Şimdi karşı takım AD ağırlıklı olduğu için ilk olarak Ninja Tabisi alacağım ayakkabı olarak. Ya beni gördüler ya. Ben ne yaptım öyle? Direkt ultiyle kaçmam lazım. Kaçtım. İki tane skill kullandıktan sonra Q atarsanız hareket hızı kazanıyorsunuz. EWQ yaptığınız zaman hareket hızı geliyor. Talon önde olsaydı asıllık alabilirdim. Böyle AP karaktersiniz. Karşınızda tekleyecek şampiyonlar varsa Zed gibi filan can kasmanız lazım. Asıllık artı Zhonya aldığınız zaman o kadar etkileri olmuyor. Fiora'ya gidelim. Kaçacak ki bu. Yavaşlattım. Ama Vahşi Hayrası var. EQ yapıp direkt sektirebilirsiniz. Aa, bu sattı şu an. Tuttum ben bunu. Öldü. At W'nu. Tuttum onu. Direkt 7 stun'ı. Öldü. Bunu da artık Vayne keser. Vayne'e salıyorum. Buraya gelmeyecek. Şuradan gidiyor. Talon da altta. Zıplama şeyi yoksa kaçamayacak. Nerede bu? Ölenlere gitmiş. Yakaladım. Talon şimdi alttaydı. Gidip bir mavisine bakacağım ilk önce. Şu yengeci de alayım. Evet, mavisi varmış. Ejder gitti. Şimdi o ejderi almışken hemen ormana döneceğim.
Fiora geliyor. Bitkinliğim var, bir şey yapamaz. Tuttum ben bunu. Saldım beyne. 3600 para oldu. Şimdi bu kadar önde olduğum için Rabadon alacağım. Normalde büyü nüfus almamız lazım. Onu kestim şu an. Yakaladım şöyle. Q gitseydi oradan. Menzil yetmedi. 500 AP'm var. Şu an rally de alabilirim. Büyü nüfusuna o kadar gerek yok. Karşı takım zaten kırılgan. Rally alırsam sürekli skill attığım için kaçamıyorlar. Morgan'ın Q'sunu yemezsem bunları alabilirim. Baş melek de var, bitkinliğim de var. Şurada Yasuo olabilir. EQ yaptım, adam bayağı hasar yedi. Fiora da gelmiş. O da öldü. Ben öldüm de kazandık orayı. Fiora bayağı vurdu bana, hiç zırhım olmadığı için. Rally de aldım. Çok fazla farm yaptığım için 16 levelim, adam 12. Ulti basacak büyük ihtimal. W atarsa direkt E atacağım. Slow yiyecek. Tuttum ben bunu. Flash attı ya. Yakalayamayacağım. Öldü. Büyük kaçırdık. Bunların pushlanması lazım. Tamam, bu da öldü.
Ryze oyun başı agresif oynamazsanız zaten gördüğünüz gibi oyunun ortalarına doğru karakter vurmaya başlıyor. Oyun taşımak için Ryze oynayabilirsiniz. Her gün video yüklemeye çalışıyorum. Videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pumped, get loose, but all do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.